Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Evet. Şimdi meselemiz cennette çocukların varlığı meselesi değerli kardeşlerim. Cennette çocukların varlığı meselesi. Ee, şimdi cennette çocuklar olacak mı? Ee, olacaksa nasıl olacak? Yoksa cennet çocukların var olacağı bir yurt, bir mekan değil mi? Dünyada çocuk olarak vefat edenler e, çocuk olarak mı kalacak? Yani işte o cennette hizmetçi olacak falan diyorlar. Böyle mi olacak? Yoksa büyük olarak mı dirilecek? Ya da ergenlik çağındakiler ne olacak? Ya da teklifle e, mesul olup teklifin gereklerini yerine getirenler yahut da getirmeyenler, onlar ne olacak? E, böyle bir ders okuyacağız inşallah değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Önce Emirdağ Lahikası'nın ikinci kısmından e, sayfa altmış altı Rabian bölümünden başlayacağım. Oradan on yedinci mektuba geçeceğim sevgili kardeşlerim. Risale-i Nur'dan okuyorum. Rabian Dinar Baraklı köyünden Mehmet Çavuş ve kardeşi bir adamla beraber yanıma geldiler. Pek ciddi gördüm onları. Sonra bir mektubunda bir şey yazıyor ve bir parça mektubunu leffen gönderiyorum. Bu kardeşimiz bazı şeyler soruyor. Risale-i Nur suallere ihtiyaç bırakmıyor ve benim bedelime e, bu tarz suallara cevap veriyor diyor Üstad Hazretleri. Yalnız çocuk taziyesine dair Risale'de geçtiği gibi, şimdi oradan da okuyacağız daha detaylı olarak. Yedufu aleyhim vildanun muhalledun. Yedufu aleyhim vildanun muhalledun. Evet, Vaka suresinde geçiyor malum bu. Yedufu aleyhim vildanun muhalledun. Vaka suresi değerli kardeşlerim. Ayet on yedinci ayeti kerime. Evet. Yedufu aleyhim vildanun muhalledun sırrıyla, yani etrafında ebediyen yaşlanmayacak çocuklar dolaşır. Ayetin meali etrafında ebediyen yaşlanmayacak çocuklar dolaşır. Yedufu aleyhim vildanun muhalledun. Na dair sualinde bir kısım e, ehli tefsir demişler. Bir kısım ehli tefsir bu suale dair demişler. Cennette çocukluktan, çocuktan gayet ihtiyara kadar herkes otuz üç yaşında olacak. Yani bir kısım tefsirlerde var bu sevgili kardeşlerim. Bunu Şamile'den falan yazıp aratırsanız otuz üç yaş deyin. Birçok tefsirde çıkıyor. Sanırım Taberi'de var. Özellikle rivayet tefsirlerinde var yani. Hatırlayabildiğim kadar. Ee, Evet, yani özellikle o dönem e, rivayet tefsirlerinde İbn Kesir'de olabilir. E, bakmak lazım ona. Yanlış olmasın. Biz otuz üç yaş alım, Arapçadan otuz üç yaş yazıp Şamile'den ya da Arapça programdan aratırsak tefsirlerden bu çıkar zaten. Cennette birçok eski tefsir, özellikle rivayet tefsirleri demişler ki cennette çocuktan gayet ihtiyara kadar herkes otuz üç yaşında olacak. Yani cennette üç yaşında da vefat etse, beş yaşında da, on yaşında da, doksan yaşında da vefat etse çocukluktan ta ihtiyarlığa kadar herkes otuz üç yaşında olacak. Bunun hakikati var mı diye Üstad Hazretlerine soruyorlar. O da şöyle buyuruyor. Allahu alem şu olacak ki, yani en doğrusunu tabii ki Allah bilir. Sarih ayet vildanun tabiri ifade eder ki feraiz-i şer'iyeyi yapmaya mecbur olmayan, yani vildanun demek çocuk, yani e, sabi ve tekliften önceki bir yaşa, yani bugün için diyelim ortalama on iki, on üç, on beş yaşından önceki yaşa tekabül eden bir dönem, yani buluğ çağından evveli. Sarih ayet vildanun demekle, yani şimdi ayette de diyor ki e, orada e, ebedi çocuklar olacak ve onların etrafında gezecekler. Az önce ayetin manasını verdik. E, böyle demekle beraber hem de bir kısım eski tefsir neden cennette çocuklar olmayacak diyorlar? E, bunun hallini isteriz diye üstada soruyorlar. Üstad da diyor ki vildanun tabiri ifade eder ki feraiz-i şer'iyeyi yapmaya mecbur olmayan, e, feraizi şer'iyeyi yapmaya mecbur olmayan, yani bir çocuk var, teklif yaşına efendim gelmemiş, e, feraiz-i şer'iyeye, şer'i emirleri, İslam'ın ona yüklediklerini yapmaya nedir? Mecbur değil. Ve böyle olduğu halde mesnuniyet cihetiyle, yani sünnet olması e, noktasında e, cihetiyle de yapmayan ve kablel buluğ vefat eden, pardon orası şöyle olacak, yani yaş noktasında e, feraiz-i şeriyeyi yapmaya mecbur olmayan, yani vildanun tabiri ifade eder ki e, şer'i farzları, İslamiyet'in emrettiği farzları yapmaya mecbur olmayan ve mesnuniyet cihetiyle de yapmayan, yani yaş noktasında e, burada tabi şeyde e, genelde bu, bunun lügatlarında falan yanlış mana veriyorlar. E, mesnuniyet cihetiyle de yapmayan ve kablel buluğ vefat eden, yani e, onu e, farz olarak da yapmayan, e, sünnet olarak da yapmayan, böyle de anlayabiliriz. Yahut da yaş noktasıyla zaten onu yapmakta, yapmak noktasıyla mükellef olmayan ve kablel buluğ, e, buluğ çağına ermeden vefat eden çocuklar cennete layık ve sevimli çocuklar olarak kalacaklar. Evet, bu ayette açıkça bildirilmiş sevgili kardeşlerim. Demek ki o zaman cennette çocuklar olacak. Devam edeceğiz tabi bu bahse.
Yani bir çocuk var, teklif yaşına gelmemiş, şeriatın farzlarını ve haramlarını farz olarak da yapmıyor, e, nok, e, sünnet cihetinde de yapmıyor, yani sünnet kabilinden de aslında yapmıyor e, ve yaş noktasında da onu yapmaya müsait değil. Kablel bulu vefat eden, yani buluğ çağına e, ermeden vefat eden çocuklar cennete layık ve sevimli çocuk olarak kalacaklar. Fakat, fakat şer'an yedi yaşına gelen, fakat şer'an yedi yaşına gelen bir çocuğa namaz gibi farzlara peder ve valideleri onları alıştırmak için teşvikkerane emretmek ve on yaşına girerse şiddetle emretmek, namaz kıldırmak ve alıştırmak şeriatta var. Bu açık bir emir. Şimdi bir çocuk yedi yaşına geldiğinde validesi, annesi, babası e, bu çocuğa namazı emrederse, namaz kılmaya alıştırırsa ki bu noktada hadis-i şerifler var malum. Peder ve valideleri onları alıştırmak için teşvik edip işte çeşitli yollarla, işte hediyelerle olabilir, sevdirerek olabilir vesaire. Teşvikkerane onlara emretmek ve namazı yapmalarını ve yapmaları gerektiklerini söylemek. Ve on yaşına girdiklerinde de bunu ciddiye almalarını ve artık devamiyetlerinin namazı, farzları devam etmelerini, özellikle namaz hususunda şiddetle namaz kıldırmak ve alıştırmak şeriatta var. Yani şiddetle emretmek, şiddetle teşvik etmek, şiddetle hikmetle beraber onlara e, hediyelerle, e, işte güzel ortamlar hazırlayarak vesaire yaşayarak örnek olarak onlara e, yedi yaşında e, söylemek, on yaşında da o söylemeyi daha şiddetlendirmek noktası şeriatta var. Velev ki böyle bir çocuk var. Demek ki vacip olmadığı halde, yani buradaki manası farz, farz olmadığı halde nafile nevinden yedi yaşından haddi buluğa kadar büyükler gibi namaz kılıp, yani şimdi bir çocuk var ya da bir kız çocuğu var. İkisinin de şimdi buluğ çağına erme ile ilgili alametleri var. Bunları biliyoruz. Bu alametlerin hiçbirisi gerçekleşmemiş. yedi yaşında namaz kılmaya başlamış. Hatta oruç tutmuş on yaşında yahut da yedi on beş arası ya da on on beş arasında. Sevgili kardeşlerim, bu çocuk e, vacip olmadığı halde haddi buluğa kadar, ergenlik çağına kadar namazını kılıp orucunu tutsa, yani namaz kılıp oruç tutan mütedeyyin büyükler gibi, yani dindar, dini sorumluluklarını yerine getiren büyükler gibi e, o, o da kendi sorumluluklarını, sorumluluğu olmadığı halde bunları yaparak yerine getirse, onu sorumluluk olarak yüklenip yerine getirse, mütedeyyin büyükler gibi büyük mükafatı görmek için otuz üç yaşında olacak diye bir kısım tefsir bu noktayı izah etmeden umum çocuklara teşmil etmişler. Has iken am zannetmiş. Evet, burası biraz teknik bir mesele. Hani videonun süresi uzamasın diye başından beri hiç teknik kısımlara girmedim sevgili kardeşlerim. Yoksa burada teknik bazı bölümler var. Ama bu kısmın anlaşılması için e, girmek zorundayım. Şimdi bir kısım tefsirler bu rivayeti esas alarak, yani bu rivayeti esas alarak bu rivayet üzerinden Ne yapmışlar? Demişler ki çocuklar e, cennette büyük olacak. Ama bütün çocuklar için bunu dememişler. Yani nafi, kendileri için nafile olduğu halde yedi yaşında, sekiz yaşında, dokuz yaşında, on yaşında, on bir yaşında, yani ergenlik çağına ermeden on iki, on üç, on dört, on beş de olabilir bu. Ergenlik çağına ermeden büyükler gibi namaz kılıp oruç tutan e, ve işte büyükler noktasında yap, yapılan ibadetleri onların da yaptığı bütün hepsi için ibadetleri gönüllü nafile olarak yapmasından dolayı o çocuklara has olarak sadece o çocuklar cennette otuz üç yaşında olacaklar. Çünkü cennette otuz üç yaşında olmak ve o otuz üç yaşının nimetleri, idrakı, e, cennetteki e, istifadesi çok farklı. Elbette ki o da çok mükemmel ayrı bir e, mükafat olacak. Yani buradan ez cümle Cenab-ı Hak manen diyor ki ey çocuk, sen madem ki mesul değildin, madem ki buluğa ermediğin halde bunları gönüllü olarak e, yaptın, ben de sana o büyüklerin amellerini dünyada yaptığın için seni büyüklerin idrakı ve aklıyla cennete sokup büyüklerin amelinin mükafatının sonucu olan otuz üç yaşında cennette dirilmeyi sana ikram ediyorum diyor bir nevi. Bu bir kısım tefsirler de bu noktayı izah etmeden bunu sanki diğer o yedi, sekiz, dokuz, on yaşlarında kablel bulu, buluğ çağından önceki çocuklar da büyükler gibi dirilecek diye otuz üç yaşında cennette olacak diye hepsine teşmil edip hepsine e, şamil kılıp umu, umumu yapıp has iken am yapmışlar. Halbuki bu has bir hüküm. Yani has hükümler e, am hükümlerin arasındaki has olarak kalma e, şeyi düsturu devam eder. Yani bu özel bir takyit var burada, kayıt var. Hepsi için geçerli değil. Normalde cennette çocuklar olacak. Yedufu aleyhim vildanun muhalledun. Cennette ebedi çocuklar olarak kalacaklar. Ayetin manası Vaka on yedi ifade ettim. Açık. Ama burada değerli kardeşlerim, e, o yedi, sekiz, dokuz yaşlarındaki çocuklar nafile e, noktasında kendileri gerçekten farz olarak e, o ibadetlerle mesul olmadıkları halde gönüllü olarak yedi, sekiz, dokuz, on yaşındaki çocuklar ibadetleri, namazı, orucu, diğer ibadetleri yaptıkları için o ibadetleri yapan büyükler gibi sadece o çocuklar o yaşlarda nafile olarak o ibadetleri yapan, namazını, orucunu istikametli yapan, tutan çocuklar ne yapılacaklar? Cennette otuz üç yaşında e, diğer büyükler gibi diriltilecekler. Bir kısım müfessirler e, bu çocukları bütün hepsine teşmil edip namaz kılmayan, oruç tutmayan çocukların da otuz üç yaşında diriltileceklermiş gibi söylemişler. Bu doğru değil sevgili kardeşlerim. Doğru olanı sadece o nafile nevinden büyüklerin yaptığı farzları, büyüklerin yaptığı ibadetleri yapan, mesul olmayan küçük çocukların sadece otuz üç yaşında onlara az önce ifade ettiğim hikmetten dolayı mükafat olarak diriltilecekleri noktasıdır. Şimdi mektubatta da on yedinci mektupta da bir fazlalık yok sanırım ama gene de e, oradan bakalım. E, takviye yapılacak bir şey varsa takviye edelim sevgili kardeşlerim ve bitirelim inşallah.
Evet, zaten sadece birinci nokta bununla alakalı. Burada giriş kısımlarını okumuyorum değerli kardeşlerim. Bahsimizle alakalı olan birinci nokta vildanun muhalledun, yani cennette ebedi çocuklar sırrı ve meali şudur ki müminlerin kablel bulu, yani ergenlik çağına ermeden, ergenlik çağı öncesinde vefat eden evlatları cennette ebedi, sevimli, cennete layık bir surette daimi çocuk kalacaklarını. Demek ki bu ayet aslında bunu söylüyor. Ama bu ayetin e, o am lafzını neden bir kısım eski müfessirler öyle söylemişler? İşte az önce ifade ettiğim o has takyitten dolayı bu am lafzı onlar e, hasken am zannedip buradaki ayetin manasını e, sadece has noktasındaki o ciheti e, am zannederek ifade etmişler. Ama ayetin açık manası e, çok net. Vildanun muhalledun meali şudur ki müminlerin e, kablel bulu vefat eden evlatları cennette ebedi, sevimli, cennete layık bir surette daimi çocuk kalacaklarını ve cennette cennete giden peder ve validelerinin kucaklarında e, o çocuklar cennette cennete layık bir surette daimi çocuk olarak kalacaklar ve cennete giden anne ve babalarının kucaklarında ebedi medarı sururları olacakları. Yani cennette ebediyen e, o anne ve babalar ne olacak? E, o çocuklarını sevecekler ve ebedi bir sevinç, mutluluk, bir göz aydınlığı onlar olacaklar. Ve çocuk sevmek ve evlat okşamak gibi ve çocuk sevmek ve evlat okşamak gibi en latif bir zevki, en hoş güzel bir hissi ebeveynine temine medar olacaklar. Ve ebeveynlerine o tadı cennette de daha cennete layık bir surette, daha güzel bir surette tattıracaklar ve ebeveynine, anne babasına temine medar, sebep olacaklarını ve her bir lezzetli şeyin cennette bulunduğunu, bu da çok önemli. Her bir lezzetli şeyin cennette bulunduğunu, yani her bir lezzetli şey cennette varsa bulunduğunu ve cennet tenasül yeri olmadığından, yani cennette bir üreme e, şeyi, sistemi, kanunu olmadığından evlat muhabbeti ve okşaması olmadığını diyenlerin hükümlerinin hakikat olmayıp yanlış olduğunu. Evet. Demek ki hani cennet üreme yeri değil. O halde cennette efendim çocuk olmayacağına göre cennette çocuklar olmayacak. Çocuklar da zaten büyük suretinde cennette otuz üç yaşında dirilecek hükmü aslında yanlış olduğunu, o e, has e, ifadenin am umumi zannedildiğini, cennet tenasül yeri üreme yeri olmadığından evlat muhabbeti ve okşaması olmadığını diyenlerin hükümlerinin hakikat olmadığını, hem dünyada on senelik kısa bir muha e, evet dünyada on senelik kısa bir zamanda teellümatla, Evet, dünyada on senelik kısa bir zamanda teellümatla, yani elemlerle, acılarla, kederlerle, sıkıntılarla karışık evlat sevmesine ve okşamasına bedel safi, elemsiz, kedersiz, saf, tam lezzet içinde olan, hiçbir şekilde keder, gam, hüzün ona karışmayan bedel, e, evlat sevmesine ve okşamasına bedel safi, elemsiz, milyonlar sene ebedi bir zamanda teellümatla, e, tekrar burada hep satır atlama oluyor. Hem dünyada on senelik kısa bir zamanda teellümatla, sıkıntılarla karışık evlat sevmesine ve okşamasına bedel safi, elemsiz, kedersiz, milyonlar sene ebedi evlat sevmesini ve okşamasını kazanmak ehli imanın en büyük medar saadeti olduğunu şu ayeti kerime vildanun muhalledun cümlesiyle işaret ediyor ve müjde veriyor ve diyor ki üzülmeyin, kablel buluğ vefat eden çocuklarınızı cennette, cennete layık bir surette seveceksiniz. E, zaten ibadet ya da e, namaz gibi, işte oruç gibi ibadetleri yapmayacak, yapamayacak, hiç yapamayacak yedi yaş gibi öncesi ise kesinlikle e, sürekli olarak ebedi çocuklar olarak kucaklarında sevecekler. yedi ya da ondan sonraki yaşlardaysa e, genel anlamda ve ibadetleri nafile olarak büyükler gibi yapmışsa onlar otuz üç yaşında tabii büyükler gibi e, diriltilecekler. Ama diğer e, sıfır yedi yaş arası diyelim kabaca vefat edenler ebedi cennet çocukları vildanun muhalledun olarak orada kalacaklar. E, yedi ve on beş yaş arasında olup da nafile nevinden mecbur olmadığı halde feraiz-i diniyeyi ve dinin sünnetlerini yaşı küçük olmasına rağmen yapanlar ise mükafat olarak mükafat olarak büyük mükafatı gibi otuz üç yaşında otuz üç yaşındaki bir idrak, bir akıl ve bir cennet istifadesi e, ne mümkün, mümkün kılacak şekilde diriltilecekler diyelim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.